Bir önceki videoda Gold kuzenimi yeni monitör ile Radiant Elo'yu sokmuştum. Yorumlara yazmışsınız oğlum bu nasıl Gold, yere bakıyor, cross placement yok falan filan derken biz de bu videoda biraz da olsa onları düzeltme kararı aldık. Bugün ona güzel bir kovak playlisti hazırladım. Bir de kafamda iki üç tane poligon ayarları var. Poligonlara göstereceğim. Ondan sonra bir iki tane D M atarız. D M, D M skorlarına göre tekrar belki poligona gireriz. Tekrar kovağa gireriz. Günün sonunda bakalım. Bu sefer Radiant'e sokmayacağım ama en azından kendi elosuna yakın bir eloya sokacağım. Orada M V P atabilecek mi ona bakacağım. Yaklaşık yarım saat kırk dakika belki de bir saat bir aim rutini, aim antrenmanı yapacağım. Eskiden ben çok yapardım tabii, şimdi yapamıyorum ama ve bence katkısı olacağını düşünüyorum. Bakalım M V P atacak bence. Onun yanına gidip geliyorum.
Videoyu burada bölüyorum. Önceki videoda yorumlarda Bravo İlyas yazanlar arasında iki kişiye bin V P çektik. Kazananlar Insta ve D C'den ulaşabilir. Ve bu videonun içine de iki adet gizli kod bıraktım. Eğer alt kısımdan hype atarsanız daha fazla V P verebilirim. Hadi videoya.
Ha şimdi birinci unsur, bir kere bilgisayara oturduğunda her şeyi yapabilecek pozisyonda oturman lazım bu bilgisayara. Mouse'u istediğin alana çevirebileceksin, klavye istediğin şekilde tutacaksın. Her şeyini yapman lazım. Yani şu oturuşta kendini rahat ediyor musun? En rahat ettiğin pozisyona geç.
Kendimi rahat ediyorum şu an.
<laughs> Şu an bu mu?
Oğlum.
<laughs> Şimdi mouse hakimiyetini ölçmek için bir kovak yapacağız. Kovakta da zaten buradan kayıt alıyorsunuz. Burayı görüyoruz. Kovak yapacağız. Kovak'ta eğim geliştirme programı. Steam'e gel buradan. İlyas'a özel iki tane kovak playlisti yaptım. Bir tanesinde mouse hakimiyetini, ikincisinde de mouse'u tutuş şekliyle alakalı bir kovak olacak. Ki bu da eğer yüz tane rakibi varsa büyük ihtimal doksanını geçecektir bu playlistle birlikte. Şuradan başlayalım. Şimdi burada soluna geçiyorum.
Ne?
Burada ufak bir nokta var. Sen sıkma, sadece o noktayı takip etmeye çalış. Ben de mouse'una klavyeyi nasıl tuttuğuna bakacağım.
Tam üstünde mi olması lazım? Oğlum ben bilerek ta arkadan takip ediyorum ki fake atmasın bana.
Harikasın kardeşim ya.
Şimdi bundan üç tekrar yapacaksın. Tekrarla.
Çok hırslandım.
Ulan sıkma, sadece takip et ne olur ya.
Sana ne ya? Niye ben sıkamam mı?
Yani sıkamıyor gibi gözüküyor kuzenim ya.
Oğlum fake atıyor. O, o, gözüm kör oldum. Bitti.
Ver bakayım ya.
Benim gözüm niye sulanıyor acaba?
Şimdi de bunlara sıkmaya çalışacaksın. Bunun biraz daha boyutu büyük. Boyutu büyük olduğu için buna sıkabilirsin. İstersen basılı tut. Basılı tutman daha iyi senin için. Çünkü sprey atınca da aynı bu şekilde gireceksin. Mouse'u çok kasılarak tutmaya başlıyor. Mouse'u hafif biraz gevşek tut. Tamamen sıkma mouse'u. Belli bir noktadan sonra hakimiyeti kaybetmen demek.
Oğlum burada mousepad bitiyor ya.
Tam işte ona göre pozisyon yap kendine. Sen devam et. Ben sana bir müdahale edeceğim ama devam et sen.
Islak. Ne olur müdahale etme.
Tamam. <laughs> Bu arada beklediğimden kat katı iyi.
Oğlum skora bak.
Neden kat katı iyi? Şimdi ben bunu ilk yaptığımda normalde ya normalde bunu ilk defa yapan birisi bu mouse'u tutarken büyük ihtimal elini sıkar.
Hiç vuramadım da.
Elini sıktığı için de belli yerlerde kaçırmalar sebep oluyor. Kaçar yani. Vuruşlar olsun, diğerleri olsun. Ya sen mouse'u çok sıkmadın. Bravo yani. Bence o iyiydi.
Sıksam kırılır oğlum.
Bundan iki bir tane daha next yap bakayım bir. Bundan bir daha yap. Zaten buraları hızlandırıp geçeceğiz zaten.
Allah on sekiz bin yaptım oğlum. Mal mısın?
Hey.
Ver ver ver. Ver ustam.
Gözümü yordun be.
Ya mouse'u yüzde yüz tutuyorsan yüzde yirmiye düşür bunu. Elinde yokmuş gibi hisset. Zaten otuz gramlık mouse oynuyorsun oğlum ya.
Elimde yok ki. Hani bak.
<laughs>
Kuzen bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Şimdi ben bunu yaparsam otuz kırk vurur muyum?
İşte onu deneyeceğiz. Normalde vurman lazım. En önemlilerinden bir tanesi bu. Adamın kafaya geldiği zaman ateş et. Hızlı ateş etmem. Mis atmamaya bakacağım burada.
Mis ne oluyor kuzen?
Ya kaçırmayacaksın. <laughs> Geldiği zaman sıkacağım. Bir tane bak, bir tane kaçırdın. Oğlum şaka maka bunu yemin ediyorum iyi yaptın. Bak çok ciddiyim.
Ben ciddiyim bak, spor konusunda hayatta yalan söylemem.
Diğer oynadığımız çalışmalardan ötürü bilmiyorum ama e, bunu inanılmaz iyi yaptım.
Ben sabah sekizden beri oynayayım mı? Valorant.
Bunda bir tane daha tekrar yapıp son bir
<coughs>
Harikasın kardeşim ya.
tane daha uygulama var, onunla geçelim.
Next mi diyeyim, tekrarla mı yine?
Bunu full focus oyna. Şimdi bak burası çok önemli. Alıştırmaya tıkla.
Harikasın kardeşim ya.
Burada üç tane kuralımız var. Alıştırmaya tıklayamadım. Dibine girdin mi? Şimdi klavye ile ilişiğini kes. Klavyeye basmayacaksın. Elin orada olsun çünkü sonuçta öyle oynayacaksın.
Ha tamam.
Ama klavye ile ilişiğini keseceksin. Şimdi buradakilere en son çalıştığımız vardı ya, kafaya vurma şeyi. Aynısını burada da yapacaksın.
Tamam.
Kafaya, sürekli kafaya, sürekli kafaya.
Tamam.
İkinci mermiyi atmayacaksın ama tek tek. Şimdi sprey transfer yapacağız. Spreyin ne olduğunu biliyor musun?
O. Tarayacağız işte. <laughs> Yani bileyim hani.
O ne? <laughs> O deyince anlayamadım.
O. Çok iyi bilirim işte.
Öyle mi demek? Şimdi sprey at o zaman biliyorsan.
Harikasın kardeşim ya.
Buradaki adama ikişer ikişer sprey atacaksın. Buradan bir anda buraya geçeceksin. Buradan bir anda buraya geçeceksin, bırakacaksın. Hayır, elini mouse'tan çekmeyeceksin ya. Basacaksın, çıkacaksın. Heh, aynen öyle. Orta botlarda, oğlum orta bot mu denir? Orta seviye, orta seviye botlarda.
Orta boylu.
Ha, aynen öyle, orta boylu. <laughs> Şimdi rad, he, şimdi bir
Esmer. He?
meydan okumayı ortaya çektikten sonra meydan okumada minimum yirmi yapmanız gerek. Minimum yirmi yapacaksın.
Minimum yirmi.
Evet.
Eğilebilir miyim?
İstediğini yap. Eğilmek ne alaka bir kere oğlum?
Şimdi tekrar başla, yirminin altı, yirminin üstüne vurana kadar devam edeceğim. Bu hiç yüzüme bakma. yirminin üstüne vurana kadar başla, devam et. Tamam, yirmi iki kaydı.
Hadi çık çık çık.
Şimdi bir tık daha zoru geliyor. Zor botta minimum on yedi vuracaksın.
on, on yedi.
<laughs> Kanka on yedi buçuk gibi bir şey.
<laughs> on yedi on sekiz arası. Tamam.
<laughs> Başla on yedi.
Anam.
on yedi bak.
on yedinin yedisini vurursak sayılıyor mu? Oğlum imkansız bunda on yedi vurulur mu lan? Ben bundan on yedi vursam zaten e-sporcu olurum. Arkadaşlar biz şaka yapmıştık. on yedinin dokuzunu vurandı. İyi bence dokuz.
Tamam bence.
İyi.
Tamam on yediden düşürelim biraz. on yedi değil de on üç vurma, on dört vurmaya çalış bari. Ama on dördü geç.
O
Yarı yarıya vur yani. otuz tane bot var, yarı yarıya vurmaya dene. C T R L'ye basma ya. Niye basıyorsun?
Ya Emin beni şaşırtma, sus ya. Bir dakika bir dakika bir dakika. Baştan alabilir miyim? Biraz heyecanlandım da.
Devam edeceksin abi. O on dördü on beşi yapana kadar devam edeceksin.
Tamam on dört.
Yani Goldelo'da oynamak için bütün gereksinimleri nitekim karşılamış durumdasın. Bu saatten sonra mouse hakimiyetinle alakalı bir sorun yaşamayacaksın. Öyle umuyorum.
Bundan sonra beyinsel.
Bundan sonra zihinsel ve momentsal.
Osuran erkek isimleri nelerdir? Tabii ki de Mert.
Vurdular beni.
Adı gibi mertçe gururlu bir şekilde kalın kalın osurur.
<laughs> Orospu çok. Ama olmaz ki. Ben bilmiyorum ki bunun ne olduğunu. Çık çık geleceksin oradan. Anan. Neredesin?
Bak hala adamların ayaklarına doğru tutmaya çalışıyorsun.
Oğlum mermi gitmiyor ki. Gider mi?
Ne?
Kafasına tutsam gider mi?
O nasıl soru ya?
<laughs> Mi ki? Bu adamlar ne zaman geliyor? <laughs> Ben görmüyorum.
<laughs>
<laughs> Orospunun. Ben kafaya niye git? Bu adamlar çok çalışmış amcaoğlu. Biz biraz az çalıştık bence. Az sıktım. Ama body gidiyor işte. Oğlum ben çıkmadan vuruyor adam ya. Anasının karnında bile Valorant oynuyor herhalde. <laughs> Gel gel gördüm.
Kanka.
Oğlum bunlar nereye soktun lan beni? Baya yüksek bir elo bu. Baksana baya yüksek bir elo yani. Bunlar mesela.
Haritayı açtım. Bu taba harita koyan gerizekalı kim? Oo. Öyle bir oynayış mı olur? Oğlum Emin bizi nereye getirdin lan?
Bu hesaptan.
Ya Kur'an'ıma sen de burada alamazsın ya. Kuzenim Caps, Caps, Caps Logan açık olduğunu nereden görüyorsun?
Göremiyoruz burada.
Ya niye ne boka yarar bu klavye o zaman?
Kullanıcı adı üç. Üncü kez ama uncu ile alakalı. Uncu.
Uncu kes kes Kufur yemeye.
Kez. Evet. Kufur. Yemeye. G L D M yani geldim. Ama G L D M.
Bu nasıl kullanacağım?
<laughs>
Emin la. <laughs> Piç misin oğlum?
Oğlum yazsana.
Ne küfür yemeye geldim üçüncü kez.
Oğlum yaz işte. Kullanıcı adı.
Bunda skin de yok değil mi?
Vallahi var.
Yeni açmışsın oğlum bu hesabı.
Hayır <laughs> lan ne alaka?
Benim için niye açmışsın ya, küfür yemeye geldim. Kavat mı? Bakalım lan silahın var mı yok mu?
Sol.
Hani nerede silah Emin?
İlyas görmüyor musun yağmacı ile Spectre'yi?
Bu yağmacı mı?
He. Oyna de, oyna.
Ha.
Rekabete dayalı.
Yok oğlum, rekabetçiye girmekle derecesiz girek.
Hayır, rekabete dayalı gir.
Oğlum bu yüksek mi bu şey?
Yok.
Ne bu?
Silver.
Gümüş.
Bronzun bir üstü.
Ha, oğlum ben burada sıçarım hepsinin ağzına.
Normalde rankın ne?
Yok.
Nasıl yani?
Daha bronz bile değil. Kömür ama.
Yani normalde hiç rankın yoktu. İlk defa aim rutini yaptık. Oyuna giriyoruz.
Yani buradakileri şimdi vurursam oyunu silsinler.
Burada yani silmesinler ama
Yani bir siktir olup gitsinler yani.
ya öyle bir şey yani.
Ya Bint ne ya? Bint'i sevmiyorum ben ya.
Bay mı geldi? <laughs> Bence Reyna al.
Dur er.
Reyna.
Sana ne amına koyayım?
Al.
Reyna yok.
Al artık şu Reyna'yı.
Reyna yok ya lan.
Nasıl lan? Açık değil mi Reyna?
Ay senin verdiğin hesabın ben anası. Ne alacağım ben şimdi? Oğlum yok, annem gir falan izliyor. Anne! Anne! <laughs>
<laughs> Biri Suriye'den bağlanıyor herhalde.
Şu bizim takımda bir tane Reyna var, o olabilir. Takımda bir tane Reyna olur zaten amına koyayım. Yani ben niye bir tane Reyna var diyorum, o olabilir. Emin gülsene. Testo Taylan.
Tam yarım zırh bir tane wall.
Yarım zırh.
Wall.
Vol ne?
Wall.
Vol.
Duvar duvar.
Ha. Duvar di vol mu diyeyim, duvar mı?
<laughs> Eksi bir İngilizce. A eksi bir ya. Eksi A bir.
Duvar almayalım, şu pompalayalım.
La hayır hayır pompalıyla ne yapacaksın?
Götüme sokarım ya.
Biraz daha git, o adamlar vursun seni. Kırıyorlar kaç. Heh. Tamam kafana göre oyna. Bundan sonra bir şey demeyeceğim.
Tamam sussam bir şimdi.
Ya böyle ölürsün. Açın çok kötü.
Oradan çıkıp kafadan tek atacaktım. Karşı takım bence Elo.
<laughs> O ne? Elo.
Senin dediğin neydi?
Yüksek geliyor.
Berabere dedi.
Lan ne oldu?
Allah. Berabere dedi. Berabere kaldık. bir sıfır onlar öndeydi. Bu ne kral yo ya.
Al.
Ya bir başlatan düşman takım hazır değil hadi. Adamların hepsi mefta amına koyayım.
Adam yere oturmuş İlyas.
Hı?
Bravo İlyas, adam yere oturmuştu.
Tamam ben de sıktım, body gitmiş. Ne yapayım iki tane. Ağlamak istiyorum ya. Böyle bir harita buradan çıkalım mı? Ya yüz otuz ne ya? Kaç ölüyor bunlar? O T O T D D just. Just erkek demek değil mi? A D yapamam ki. A D ile olmaz ki. Ama sen yanımda olunca ben heyecanlanıyorum. Bir siktir git ki oynayayım. Nasıl koçluk amına?
Oğlum yanından gönderdin beni.
Ha gel o zaman.
Neredesin şu an? <laughs>
O nasıl sana? Şu an base'deyim.
Kime sövdü o gerizekalı velet?
S C sövdü.
Ne olur biraz adam vur ya.
Ama bizim takım da vuramıyor ki. yüz otuz ne ya? Kaç T L'ydi bunlar? Oğlum bana bir şey oldu. Vallahi o eğim şeyini yaptın, ondan sonra ben hiç vuramayayım.
Ne yapacak?
Kör oldum.
Öğrendiğimiz var ya, öğrendiğimiz her şey yanlış, yalan, bomboş, bomboş bir şey yatırım yaptık.
Kör oldum. Kör oldum. Kör. Kör oldum.
Bir saat ben seni çalıştırdım.
Kör.
Bir saat ya.
Oğlum çok vallahi. Ama öğrendiğimizi uygulayamıyorum ki, ben hala ezberlediğimi yapıyorum. Üç olmuş. Orası çocuğu işte. Oho, ta ne yapayım lan? Oğlum bütün köyü izletmeyin, bizim bir klasımız var ya. La Ahmet vuracağım ha seni artık. Ahmet!
Yaklaşık iki saate yakın aim rutini yaptık ve İlyas sadece bir kill alabildi. Bu da <laughs> demek ki sadece aim rutini yetmiyor. Moment ve zekanın da olması lazım ve video bitti.